Of ya, saçlarım süpürge gibi oldu. Eve gidip banyo yapmak istiyorum ya.
Askerlik ne kadar zor bir şeymiş. Girip çıktığında anlamıyorsun ama akşam içeride kalınca afakanlar basıyor. Ya kızım biraz kenara çekilsene ya.
Aa, zaten duvarın kenarına sıkışıp kaldım.
Ya sıkışmış mı zaten, bütün yatağı sen kaplıyorsun.
Sen kendine bak.
Ya koca bul çekil kenara ya. Oo!
Bana ne dedi ya?
Bana ya, bana mı? Böyle vurdum.
Ben o kadar sert vurmadım ama.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Önce o başlattı.
Aa, yalancı.
Ya yalan sensin ya.
Şşt! Tamam, bağırmayın. O! Susacak mısınız siz? Yatılacak. Yat. Hah şöyle.
İyi misin Naci?
İyiyim Melek hemşirem. Bulantım geçti. Ateşim de düştü.
Ne güzel. Eğer siz düzelirseniz o zaman korkacak bir şey yok demektir.
Demin baktım da Ferit'in ateşi hala yüksek.
Şşt! Seyfi. Hey. Ulan ne güzel oldu değil mi? Sanki kampta gibiyik.
Ya ne lazanya adamsın ya. Ya biz daha 2 hafta önce arazide değil miydik?
İyi ya işte oğlum. Siz 2 hafta önce arazideyken tuvalet var mıydı yanınızda? Hiç olmazsa buraya yanımızda tuvalet var.
Ya Seyfi.
He?
Abi ben uyuyamıyorum ya. Tertip iyi midir lan acaba?
Bilmiyorum ki. Alıp laboratuvara götürmüşler.
Ula hayvanın canını bir yakmışlarsa var ya.
Şşt, test sonuçları yarın çıkacakmış ha.
Vedat. Oğlum ya pozitif çıkarsa?
Çıkarsa çıksın ula. Beraber yaşadık, beraber ölürük kardeşlerim.
Aferin lan Taka. Doğru söyledin onu ha. Ya hadi. Sabah ola hayrola hadi.
Hadi hadi, hadi yat. Hadi.
Rahat edeceksen o çadırda.
Ha, merak etme, ederim ederim. Tabii inşallah börtü böcek başımıza bela olmaz.
Sen çok komik bir adamsın Hamza Delipınar.
<laughs> Sen de çok güzel bir kızsın Liz Delipınar.
Sen ne dedi?
Ne de... O ya öyle bir ağzımdan çıkıvermiş işte. Kısmet.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Aşkım. <laughs>